Katrenin Zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Remz. Arkadaş, vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki, birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden saflar görmekle, yakın saflar beyti ihata ettikleri gibi en uzak safların da alem-i İslam'ı ihata etmiş olduğunu hayal ile görsün. Ve o saflara girmekle o cemaat-i uzmaya dahil olsun ki o cemaatin icma ve tevatürü onun namazda söylediği her davaya ve her bir sözüne bir hüccet ve bürhan delil olsun. Mesela namaz kılan elhamdülillah dediği zaman sanki o zaman o cemaat-i uzmayı teşkil eden bütün müminler evet doğru söyledin diye onun o sözünü tasdik ediyorlar. Ve bu tasdikler hücum eden evham ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve bu tasdikler hücum eden evham ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar. Yalnız musallinin Kabe'ye olan şu hayali nazarı kasti değil, tebeî bir şuurdan ibaret bulunmalıdır. Remz. Arkadaş, vesvese ve evham zulmetleri içinde yürürken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri birer yıldız, birer lamba vazifesini gördükleri, vazifesi gördüklerini gördüm. Her bir sünnet veya bir haddi şer'i zulmetli dalalet yollarında güneş gibi parlıyor. O yollarda insan zerre miskal o sünnetlerden inhiraf ve udul ederse şeytanlara mel'ab, evhama merkep, ev ahval ve korkularına, korkulara marez ve dağlar kadar ağır yüklere matiyi olacaklardır, binek olacaklardır. Arkadaş, vesvese ve evham, vesvese ve şüphe. Vesvese balona benzer, şişer fakat çabuk patlar. Kaçarsan ağırlaşır, korkarsan şişer. Vesveseden korkmayacaksın. Vesvesenin bir yılandaki, e, aynadaki yılanın tim, timsali nasıl ki ısırmaz, vesvese de aynı aynadaki, aynadaki yılan gibidir.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri birer yıldız, birer lamba vazifesi gördüklerini gördüm. Nasıl ki Peygamber Efendimizin bir e, sağ tarafa yatma sünneti vardır. İnsan sağ tarafına vav gibi yattığı zaman vücudu daha rahat dinlenir, kalbi yorulmamış olur, e, kalbine ters hareket etmemiş olur. Kan dolaşımı o şekilde daha hızlı olur. E, sağ tarafına yatan e, daha az bir uykuyla daha verimli bir uyku elde eder. Nasıl ki dişlerimizi misvaklıyoruz. Dişleri, dişlerimizi misvaklarken vücudumuzun e, ağız kısmından tutun da boy, boyundan aşağı ayaklara kadar titrediğini, e, dişlerimizi misvaklarken hareket ettirdiğini, vücudumuzu da hareket ettirdiğini misvakın görüyoruz. Nasıl bedenin sıhhatine etkisi olduğu gibi suyu üç yudumda dinlenerek içiyoruz. Üç kere de e, dinlenerek içiyoruz ki vücudun hem sindirilmesine kolaylık olsun hem de vücut e, ağızdan, kuvve-i zayikadan bedene giren sudan dolayı e, kendine bir e, yer hazırlasın. Geleceğini önceden hissetsin birinci yudumla beraber, diğer yudumlarla beraber. Oruç tutuyoruz. Efendimizin sünnetini, Allah Celle Celaluhu'nun farzını, Peygamber Efendimizin de bize Allah'ın e, farzını tavsiye ettiği için onu yerine getiriyoruz. O Efendimizin yolunda, pazartesi, perşembe Allah yolunda, Peygamber Efendimizin yolunda e, pazartesi, perşembe oruçları tutuyoruz. E, sünnet olan ibadetleri, kullukları yapıp hem bedenen, ruhen, kalben, aklen e, kendimizi, nefsimizi, aklımızı, beynimizi, fikrimizi nasıl ki çay içerek midemizi rahatlatıyoruz. Aynen e, Kur'an okuyarak, kulluk yaparak, namaz kılarak da bedenimizin en sağlıklı hale gelmesine vesile olacak şekilde mücadele etmiş oluyoruz. Dalalet yollarında güneş gibi parlıyor. O yollarda insan zerre miskal o sünnetlerden inhiraf ve udul ederse, böyle aydınlatıcı, böyle insan bedenini koruyucu, psikolojisine iyi gelici, mutluluğunu sağlayan böyle e, fiilleri, eylemleri inkar edip bunları sürekli ertelerse şeytanlara melap, e, şeytanlara oyun yeri, eğlence yeri, şüpheye eşek, e, ehval ve korkulara korkulara marez bir sığınak, görünme yeri, sergi olur. Dağlar kadar ağır yüklere matiye binek olacaktır. Ve keza o sünnetleri sanki semadan tedelli ve tenezzül eden ipler gibi gördüm ki onlara temessük eden yükselir, saadetlere nail olur. Muhalefet edip de akla dayananlar ise uzun bir minare ile semaya çıkmak hamakatinde bulunan Firavun gibi Firavun olur.